Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. Arkadaşlar ne olur yani beni takip etseniz, videolarıma bir tane beğeni atsanız, ondan sonra bildirimleri açarsanız ne olacak yani? Zarar etmezsiniz ki. Ben de birazcık sevindirin arkadaşlar. Yorum yazabilirsiniz. Bir an tane yorum da yazın. Ben de birazcık sevineyim arkadaşlar. Bakın böyle otlatıyorum şimdi. Şimdi böyle bu tarla sürülmemiş. Ondan böyle en azı 11-12'ye kadar otlatabilirim. İlla 10-11 otlasam bile yeterli. Sonra giderim şeye, ormana doğru gidiyorum sonra yavaş yavaş. Şimdi yağmur yağıyor da az bir şey yağıyor. O ıslanırım diye korkuyorum öbür tarafa gidersem. Şey var orada, bu kulübelerin birine girerim çok yağarsa. Ondan böylelerde duruyorum. Takip edin arkadaşlar. Beğenin arkadaşlar. Bir an tane yorum yazın. Bildirimleri açın. Ben de sevineyim sizin yüzünüzden arkadaşlar. Bakın. En tüylü malak. Tüylü malaktan sonra, ondan sonra buradan gidiyorum, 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 gidiyorum. Bakın burada. Sonra bu da sakırtga manda. İsmini sakırtga koymuşuz bunu. <laughs> Bir tane arkadaş sakırtga koymuş onun ismine. O bu da tam mandaların neyi diyeyim yani. İnsanların da çok gezen insan oluyor ya, öyle hiçbir yerde durmuyor, evde durmuyor. O hayvandan bu da. Evde durmuyor yani, hiçbir yerde tutamazsınız bunu. Ondan sonra gidersin, onlar işte böylelerde otlatıyoruz. Gideceğim yavaş yavaş. Zaten yerler şey ya, yağmur yağmış. Akşam da birazcık. Şimdi de yağıyor. Bakın. Ha, ağaçlara şunun ne olduğunu bilen var mı? Ne olduğunu bilen var mı şunun? Yazın bu ben bir an tane şey yaparsa hep gelirken geçerken buradan bir an tane bir an tane alıp yiyor mu? Bir tane şey de ceviz diyor da var. O da benim. <laughs> Bakın bunlar benim zaten. Kimse gelmiyor ki buraya.
Bak. Buna da bak. Bunu ben sayıyorum. Bu zaten benden kaçmaz. Bizim kaç tane samal var burada? 13-14 tane samal mandamız var. Başkaları yiyor yatıyor o kadar. Bu da elma. Ondan sonra maşallah ot çıkmış böyle. Kaç gündür böyle gelmemiştim ben. Hep diğer tarafa gidiyordum. Böyle durmuyor ki. Birkaç gün önce bir tane, birkaç gün önce dedi, kaç gün, kaç ay önce bir tane malağımızı orada kurt yemişti. Ondan korkuyordum böyle gelmeye. Kışın ya kimse manda salmıyor şimdi. Herkes hayvanları salarsa ondan sonra köpekler çok ormana giriyor. Ondan gelmiyor onlar. Tek bir kişi salınca yani kaçırabiliyor bir taneyi. Korku korkudur yani. Korkuyorum azıcık. Örden de. Bakın. Böyle. Böyle de patron kömür yakıyor. Şu an bayram diye bayramdan önce kömür çıkarttı. Ondan sonra bir daha yakmadı. Şimdi kaç gün içinde yine yakmaya başlar. Bakın orada odunlar duruyor. Bu da yağmur yağmış azıcık. Ondan sonra böyle kaç gün içinde her yer yemyeşil olacak. Ondan sonra birazcık rahatlayacağım. Hava sıcak olunca bunlar hep yatıyor çamurun içinde. 2 saat 3 saat çamurda o. Kalkmıyor çamurdan. Ondan sonra ben de bir köşede yatıyorum. İnek gibi değil bunlar hep gezse. Bak. Yiyor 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 yiyor. Hiç. Hala bilmiyorum, bunlar o kadar yiyor ki. Yani sabahtan akşama kadar birer taneden bile toplasa ne kadar bir şey olacak. Ama doymuyor hiç. Doymayı bilmiyor bile. Bakın. Bu da süt veren manda. O da benim abraşım. Abraş. Abraş. Kaçtı gitti.